Well, the Pope takes a poop and the President too, and the fancy pants banker in his three-piece suit.
Metehan ne yiyorsun?
Şeker.
Bakayım şekerine. Ya çok güzel şekerin çilekli.
Hı hı.
Marketten mi aldın?
Hı hı.
Hmm.
Bros'tan aldım bu şeker. Ama ben çok abur cubur yemiyorum tabii. Yarım yarım yiyorum.
Tabii çok abur cubur yemek zararlı çünkü, değil mi?
Hı hı.
Bence de.
Sadece bir tane yiyeceğim.
Tamam.
Onları tek tek dizeceğim.
Abur cuburlarını mı?
Evet.
Ama hepsini bugün yemeyeceksin, değil mi?
Hı hı.
Çünkü hepsini birden yersen ne olur?
Dişlerim çürür.
Evet, o zaman dişlerin çok kötü çürür.
Hı hı.
Bence de.
Ben hep dişlerimi fırçalıyorum.
Aferin. Her akşam dişlerimizi fırçalamamız gerekiyor.
Hı hı.
Aslında sabahları da fırçalamamız gerekiyor.
Evet.
Sabah bir kere, akşam bir kere, değil mi?
Evet.
Bence de.
Ben de dişlerimiz çürür.
Evet, hadi gel içeri girelim. Biraz parka girecek misin?
Gireceğim.
Tamam. Arkadaşlar biz bizim küçük parkımıza geldik.
Evet de. Şuraya biraz oturalım.
Yoruldun mu?
Yoruldum doğru.
Evet, marketten geldiğimiz için biraz yorulduk biz.
Evet. O yüzden burada biraz oturacağız.
Biraz dinleneceksin, sonra ne yapacaksın?
Ondan sonra tekrar eve gideceğim. Evde bu, bu abur cuburları dizeceğim.
Ha, parkta hiç oynamayacak mısın ama?
Oynayacağım tabii.
Ha, oynamayacaksın zannettim.
Burada da bir tane tuvalet var. Bak.
Bakayım.
Bak.
Ya bu nasıl bir şey ya?
<laughs>
Klozet aldım Metehan. <laughs> Klozetin içinde şekerler var. <laughs>
Evet, klozetin içinde şekerler var. Sonunda şunu aldık. Çünkü tuvaleti nereden yapacağız? Tuvaleti nereden yapacağız? O yüzden bunu aldım ya.
Çok haklısın ya.
Tuvalet. O zaman her yer e olur. Aa, bak bir de ne yapmış.
Kim yapmış burayı? İnanmıyorum. Buraya kum doldurmuşlar. Nasıl kayacaksın?
Olsun. Burası temiz bak.
Küçük olan temiz. Evet, artık küçük olandan kayarsın.
Evet, ben onu klozetten kaçacağım. Klozet. Klozet. Klozet.
Kaydır hadi klozeti.
Klozet. Ben de geliyorum. Klozet, molozet. Ben çok doğru şey yapmışım baksana.
Çok doğru bir şey mi almışsın?
Evet, ben çok doğru bir şey almışım. Ama elleri nerede yapacak? Bunlar yapması gerek. Klozete yapması gerek.
O şey içindeki şekerleri çıkarınca şey yaparız. Artık senin oyuncak adamlarının tuvaleti olsun, tamam mı?
Tamam. Milady'nin de tuvalet olsun.
Tamam.
Baksana çünkü kırmızı. Hadi gel biraz biraz abur cuburları kurcalayalım.
Bence şimdi burada kurcalayamayalım. Eve gidince kurcalayalım.
Tamam hadi.
Gidelim mi eve?
Gidelim.
Hadi bakalım arkadaşlar, biz eve gidiyoruz. Abur cuburlarımızı açacağız.
Evet. Ama ilk bundan, bundan başlayacağız, tamam mı?
Tamam.
Hadi.
Evet, abur cuburlarımızı dizeceğiz. Hadi bakalım.
Hadi ben döküyorum yere. E, yere hadi. Doğru yere.
Bakalım neler almışız Metehan'a.
Bunları aldık. Meyve suyu var. Burada bir tane kek var.
Evet, meyve suyu, kek.
Burada, burada bir tane cips var. Burada bir tane petito var.
Hmm.
Gene bir tane petito. Bunlar da var. Bu kadar.
Evet, bir de bu vardı. Bunu saydın mı?
Saydım.
İşte böyle abur cuburlar aldık arkadaşlar.
Şimdi açıyoruz.
Kanal Evet. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.
Bye bye.
Well, the Pope takes a poop and the President too, and the fancy pants banker in his three-piece suit.